Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, değerli genç kardeşlerim, geçen videomuzda, buluşmamızda Fransa'daki Müslüman kardeşlerimizin durumlarıyla, ahvalleriyle alakalı biraz dertleşmiştik, konuşmuştuk. Bugün de kaldığımız yerden devam edelim istiyoruz. Buradaki kardeşlerimiz çalışıyorlar, gayret gösteriyorlar. Hep şunu ifade ederdik yıllarca Türkiye'de bulunduğumuz, buluştuğumuz, ziyarete gelen, ondan sonra yurt dışında yaşayan insanlara, kardeşlerim lütfen çocuklarımıza dinlerini öğrettiğiniz kadar dillerini ihmal etmeyin. İbadet mutluluk kaynağıdır ama Türkçesiz milliyetçilik olmaz. Dolayısıyla buradaki kardeşlerimiz elhamdülillah geldik, yerinde gördük ki birincisi takdir ettiğimiz noktalarından bir tanesi çalıştıkları asıl buraya gönderiliş gayeleri. Mesela Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Karamanoğullarını Konya'dan Avrupa'ya gönderdiği zaman vakfiyesinde onlara şöyle ifade etmiş. Demiş ki sakın ola oraya gittiğinizde oradaki insanlara özellikle din açısından, ibadet açısından bir şey söylemeyin. Onları etkilemek istiyorsanız, onlara dokunmak istiyorsanız hayatınızda güzel ahlakı yansıtın. Yani namazlarınızdaki, ondan sonra zekatınızdaki, dininizdeki güzelliği sosyal hayatınıza, ticaretinize, sokağınıza yansıtırsanız o insanlara dokunmuş olursunuz, etkilemiş olursunuz. O insanlar bir vesile mutlaka bir gün gelir, sizden etkilenir ve Müslümanlığı seçerler. Buradaki kardeşlerimiz elhamdülillah hepsi dedik geçen buluşmamızda zaten çalışanlar hep burada duruyor. Çalışmayanlar memleketlerine dönmüşler. Köylerine, kentlerine, memleketlerine sahip çıkmışlar. Bu birinci önemli nokta. İkincisi burada duran kardeşlerimiz hepsi çalışıyorlar, ticaretle meşgul. Çoğu inşaat sektöründe. Buranın hemen hemen inşaat sektörü Türklerin elinde. Dolayısıyla inşaatı olan, ev yaptırmak isteyen, yazlık, kışlık yaptırmak isteyen herkes Türklerle mutlaka bir vesile iletişim kurmak zorunda. Bu da emri bil marufun en güzel tarafı. Siz dürüst olursanız, güzel ticaretinizle, ahlakınızla karşıdaki insanı etkilemiş oluyorsunuz. Bu zamana kadar gördüğüm ve duyduğum, işittiğim elhamdülillah ticaretlerinde ve yapmış oldukları sözleşmelerde, akitleşmelerde elhamdülillah Araplara göre Türklerin burada çok güzel kubbede hoş bir seda bırakmışlar kardeşlerim.
Üçüncüsü, bütün burada bulunan kardeşlerimiz dinlerini çocuklarına öğretme gayreti var. Gelen hocalarımızdan, ondan sonra İmam Hatip, İlahiyat mezunu olan kardeşlerimizden, hocam lütfen bizim çocuklara Kur'an-ı Kerim'i öğretir misin? Kültürlerimizi, örf adetlerimizi, gelenek göreneklerimizi devam ettirme noktasında mutlaka hele son yıllarda biz de orada zaten şahit oluyoruz. Çocuklarıyla birlikte ailece oraya geliyorlar. Orada köylerini, kentlerini, memleketlerini seviyorlar, çocuklarına tanıtıyorlar. Bir sonraki nesil de zaten burada okuduktan sonra memlekete özlem duyuyor. Yani burada yaşayıp memlekete gelmeyen genç ben rastlamadım. Mutlaka memleketine gelmiş, senede en az bir defa, iki defa, hele hele burada Ahmet Hocam gibi memlekete üniversite okumaya gelen, üniversite okumayı eğitimini Türkiye'de tercihini kullanan genç kardeşlerimiz var. Bu da takdire şayan. Ama onların şikayetçi oldukları bir noktayı da burada özellikle ifade etmiş olalım. Hocam memlekete geliyoruz. Özlemle, hasretle geliyoruz ama oradaki insanlar bizi sanki bir turist olarak, yabancı turist olarak görüyorlar. Plakayı elimize gelse de keşke kapatsak plakayı, yabancı olduğumuzu bildirmesek. Nerede bir ticarethaneye, nerede bir işimiz olsa girsek sanki bir yabancı turist olur ya, böyle Sultanahmet'in çevresinde kahve içmeye gitmiştik bizim abimizle. Bir kahve 15 lira dedi, 20 lira dedi. Dedim kardeşim ne diyorsun ya? Yani onlar kendi euro üzerinden, işte dolar üzerinden fiyatları koyuyorlar. Yerli, yabancı ayrımı yapmıyorlar. Bu bizim kendi milletimizi, hele de buradaki gönüldaşlarımızı, kardeşlerimizi üzüyor. Bizim hassas olmamız gerekiyor. Kendi nefsimize istediğimizi başkasına istememek veya kendimize yapıldığı takdirde üzen şeyi başkasına yapmamakla yükümlüyüz. İnşallah bir başka buluşmamızda buradaki kardeşlerimizin başka yönlerini dertleşmeye, konuşmaya devam edeceğiz. Dua ediyoruz, dua bekliyoruz. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.